Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ucibu da'veted dâ'i izâ da'ani felyestecibû li vel yu'minu bi leallehum yerşudun. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere, aline, ashabına ve ona tabi olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Bugün inşallah dua konusuna değineceğiz ki dua fıtri bir olgudur. Her insanın kendinden üstün bir varlığa yönelik istek ve yakarışlarıdır. Dua bütün dinlerde vardır. Yani duanın olmadığı bir din yok. Bütün batıl dinlerde vardır. Ama gerçek dua, Allah Azze ve Celle'nin istediği dua, hak din olan İslam'da anlatılan, beyan edilen dualardır. Her insan dua eder. Her insanın duası kabul olur denemez. Bu mümin ve kafirler için de geçerlidir. Müminlerden dua edip duası kabul olunmayan olduğu gibi kafirlerden dua edip duası kabul olunan insanlar da vardır. Özellikle burada dua eden kişiden daha çok dua ettiği konu ve dua edilen merci ön plandadır. Bir, İnsanlar Allah Azze ve Celle'den başkasına dua etmemelidir.
İki, İnsanlar Allah Azze ve Celle'ye dua ederken Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu çerçeveler içerisinde dua etmelidir. Üç, Allah Azze ve Celle kulun aciz ve cahil olması sebebiyle Allah Azze ve Celle'ye etmiş olduğu dua belki de onun için hayır değildir. Belki de onun için şerdir, faydalı değildir. Bu yüzden Allah Azze ve Celle o kulunun duasını da kabul etmemesinin sebebi aslında o kula zarar değil, fayda vermek. Yani aslında kulunun duasını kabul etmiştir. Onun için hayırlı ve faydalı olanı ona takdir etmiştir. O yüzden istediği şer olan ama bunun farkında olmayan kulunun bu isteğini geri çevirmiştir. Bunun yerine ona başındaki bir musibeti gidermek veya da ona ahirette bir mükafat vererek bu duasının karşılığını yine ona vermektedir. Yani duaya her türlü bir karşılık veriliyor ama senin istediğin karşılık mı? Senin nefsinin, gönlünün istediği şey mi? Bu noktada aynı şey söylenemeyecektir. Şimdi biz duaya baktığımız zaman kişi öfkelendiği zaman, aciz kaldığı zaman, dünyayı elde etmek için her türlü dua etme ihtiyacını hissediyor. <clears throat> Özellikle dua ederken de helal haram gözetmeden dua ediliyor. İşte <clears throat> kişi dünya ve dünyalıklara yönelmesi, nefsinin şehvetinin esiri olması, vahiyden uzak kalması dolayısıyla istediği şeylerde ölçü tanımamaktadır. Yani ahiretine veya da dünyasına fayda olacak değil, zarar verecek şeyleri bile bazen Allah Azze ve Celle'den istemektedir. İnsanların istediği bu dualar, kabul olunan dualar içerisine girip girmemesi, onlar için fayda veya zararı onlar anlayamadığından tespit etmesi de zor olacaktır. Allah Azze ve Celle hayır duaları kabul ettiği gibi şer duaları da kabul etmektedir. Her şer duayı kabul etmez ama her hayır duayı da kabul etmez. Çünkü sana ve bana göre şer hayırı biz bilemeyiz. Yine Allah Azze ve Celle'nin kabul ettiği dualar da olmakla beraber insanlar arasında peygamberler de Allah'a dua etmişler. Şeytan da Allah'a dua etmiş. Allah'ım bana belli bir zamana, insanların dirileceği zamana kadar mühlet ver demiş. Böyle bir istekte, böyle bir duada bulunmuş. Allah da bu duasını kabul etmiş.
Yapılan ameller duanın kabul olunacağı anlamına gelmemelidir. Veya da amelin kabul olunacağı anlamına gelmemelidir. Amellerimizin kabul olması için de Allah Azze ve Celle'ye bol bol dua etmenin gerekliliği de çok önemlidir. Şimdi burada özellikle şeytan aleyhilerin etmiş olduğu dua, Allah Azze ve Celle'den dosdoğru yolun üzerine oturması ve insanların birçoğunu saptırmak adına bir yola koyulması ve bunu Allah'tan istemesi, Allah Azze ve Celle şeytana müsaade etmesi. Peki bizler şeytanın veya da şeytana uymuş olan, şeytana uymakla beraber şeytanlaşmış olan insanların istek, dua, istek, tuzak ve onların çağrılarına karşı gösterdiğimiz tepki, gösterdiğimiz tavır ve onlara karşı Allah Azze ve Celle'den yardım istememiz ne orandadır? Bu mesele biraz masaya yatırılması gerekiyor. Özellikle yaşamış olduğumuz hayat içerisinde birçok insanın dedik ya Allah Azze ve Celle'ye dua ettiğini görüyoruz. Kimisi Kur'an-ı Kerim'de haram olan faizi elde etmek için Allah'a dua eder. Kimisi haram olan kumarda kazanabilmek için Allah'a dua eder. Kimisi zina yapabilmek için Allah'a dua eder. Kimisi içki alabilecek parayı bulabilmek için Allah'a dua eder. Şimdi yaşamış olduğumuz hayatın içerisinde maalesef helal haram demeden dünyaya olan meylimiz dolayısıyla öyle dua ediyoruz ki ve duada sınır tanımıyoruz. Aslında şeytan ve şeytanlaşmış insanların peşine takılanların, onların yolundan gidenlerin maalesef Allah Azze ve Celle'nin kat kat uzaklaştığı, şeytana yaklaştığı ve bu durumda da dualarının kabul olunuyorsa da onlar için pek hayırlı olmadığını söylüyor. Şer adına yaptığı dualar kabul olunuyorsa da onlar için pek hayırlı olmadığını çok net söyleyebiliriz. Şer adına istediği dualardan bahsediyoruz. Hayır için ister ama şer gelir, bunda hayır vardır. İşte Allah Azze ve Celle'nin o kişinin duasını onun hayrına, faydasına yönelik vermiş olduğu cevapların hikmetini, ilmini meseleler vahiy çerçevesinde bakıldığı zaman kavranabilir. Her meselede kavranır demiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu meseleyi günümüzü çok öncesinden ifade eden bir hadis-i şerifi var. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah yolunda sefer yapmış, üstü başı tozlanmış bir adam ellerini göğe uzatarak Ya Rab, Ya Rab diye dua ediyor.
Diyor bunun yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, gıdası haram. Müslim'de geçen bir hadis-i şerif. Şimdi bunun duası nasıl kabul olunsun? Böyle kişinin duası nasıl kabul olunsun? Şimdi bizim hayatımız içerisinde arkadaşlarımız, sevdiğimiz insanlar, dostlarımız, ayet-i kerimeye dikkat edin, müminleri bırakıp kafirleri dost edinmeyin. Kim böyle yaparsa Allah'la ilişkisi kesilmiş olur. Ve bugün maalesef özendiğimiz, sevdiğimiz insanlar İslam'a karşı olan insanlar. Allah Azze ve Celle'nin hükümlerini beğenmeyen, Allah Azze ve Celle'nin hükümlerini sevmeyen insanlar. Namaz ibadetinden nefret eden insanlar, namaz kıldığın için sana bön bön bakan insanlar. Allah'ın Kur'an'daki emir ve yasaklarından herhangi birisine riayet ettiğin zaman tepki gördüğün ve bunun ayet olduğunu bildikleri halde bu tepkisinden vazgeçmeyen insanlar. Şimdi biz böyle yaşadığımız ve böyle ortamlardan zevk arıyorsa bir insan, bu kişinin aslında ilk yapması gereken dua Allah Azze ve Celle'den affedilme, bağışlanma ve kötü ortamlardan uzaklaşma, haramlardan kaçınma noktasında olmalıdır. Yani Allah Azze ve Celle'nin razı olacağı duaları etmek zorundayız öncelikle. Fatiha suresinde Allah Azze ve Celle duaların en güzelini bize öğretiyor. İhdina sıratal müstakim. Allah'ım bizi dosdoğru yola ilet. Bunu ne kadar candan samimi ve istekli bir şekilde istiyoruz. Fatiha'yı herkes okuyor. Fatiha'yı hemen hemen herkes biliyor. Yalnız Fatiha'yı okurken hiç kimse bu noktada Allah Azze ve Celle'den dosdoğru yolu gerçek manada olması gerektiği şekilde istemiyor. Hiç kimseden kasıt mübalağa yapıyoruz. Çoğu insan Fatiha'yı bilmesine rağmen bundan eğer faydalansaydılar, samimi bir şekilde Allah Azze ve Celle'ye yönelip yakarıp da Allah'tan isteseydiler, kesinlikle Allah Azze ve Celle onları doğru yolla buluşturacaktı. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Bizi nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet. Allah'ın nimet verdiği kimselerle buluşabilmek, o sıddıklar, şehitler, salihlerle beraber olabilmek. Ki ayet-i kerimede peygamberler de ilave ediliyor. Günümüzde peygamber olmadığına göre peygamberin yolunda olan, onun izinden ayrılmayan sadık Müslümanlar, şahit Müslümanlar ve salih Müslümanlar, Allah'ım bizi onlarla buluştur, onlarla tanıştır diye dua etmeyenler, bu duayı edemeyenler, bu duayı etmek nasip olmayan insanlar ister istemez Allah Azze ve Celle'nin gazaba uğrattığı gayril mağdubi aleyhim veleddallin, gazaba uğramış Yahudi ve sapmış olan Hristiyanların yoluna bizi ulaştırma ya Rabbi. Yani Yahudi ve Hristiyanların yoluna ulaştırma derken maalesef bugün biz onlarla beraber olmak için, onlarla gezmek, onlarla zaman geçirmek için can atıyoruz. Yani nimet verdiği kimselerin amellerini işleyen kim varsa onlardan kaçıyoruz. Gazaba uğramış ve sapmışların amellerini kim işliyorsa onlarla beraber olmak için de mücadele ediyoruz. Gayret gözü, fedakarlık, çaba, her türlü fedakarlık, azim, gayret var. Onlarla beraber olmak için. Biz eğer Allah Azze ve Celle'den Fatiha suresinde bize öğrettiği şekilde bu duayı edemiyorsak, peki sonumuzun pek de doğru olmayacağını çok net bir şekilde söylemekle beraber kendimizi cennetlik görmenin bir alemi olmadığını ifade etmek gerekiyor. Allah Azze ve Celle her birimizi ölmeden önce sırat-ı müstakim üzerinde olabilmeyi, sıddıklar, şehitler, salihlerle beraber, peygamberle beraber cennette olabilmeyi ve özellikle gazaba uğramış ve sapmış olan batıl ehlinden de uzaklaşabilmeyi dünya hayatındayken her birimize nasip etsin. Öldükten sonra zaten kaçacak insanlar onlardan. İnsanlar onlara yaklaşmamak için, onlardan uzak durmak için siz bize yaptınız, siz böyle yaptınız deyip onlardan kaçmaya çalışacaklar. Dünyada kaçacaktınız. Dünyada kaçacaktınız ki ahirette onlarla beraber olmayalım. Allah Azze ve Celle her birimizin eksiklerini, hatalarını düzeltebilmeyi ve Rabbimizin rızası doğrultusunda yaşayabilmeyi nasip etsin. Az önce bir meseleye değinmiş. Dedi ki faizin haram olduğu halde bunu yerler, zinanın haram olduğu halde bunun için dua ederler ve özellikle zina yaparken dua eder. Yediği içtiği haram dua ediyor, kabul nasıl olunsun diyor ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani birçok haramı adet edinmiş, haramı böyle ahlak edinmiş insanların duam benim niye kabul olmuyor diye soru sormaları aslında bu konudaki bilgisizlikten kaynaklanmaktadır. Yine insanların bu kötü alışkanlıklara dalmakla beraber bu insanlara bu yapmış olduğunuz yanlış dediğinde kendilerince bir mazeret, bir bahane uydurmaya çalışırlar ki Kur'an-ı Kerim söylenilen meselenin haram olduğunu ortaya koyduk. Ya bu devirde faizsiz nasıl olacak? Bunu söyleyenleri de görürsünüz. Ya zina noktasında sanki ben mi yapıyorum işte ortamı görüyorum diyenler de olacak. Ve buna benzer yapmış olduğuna bir kılıf bulanlar çok olacak. <coughs> Allah Azze ve Celle bu kılıf bulanlara ayet-i kerimelerde şöyle buyuruyor. Mekke'de Kabe'de ahlaksız bir şekilde ibadet yapanlar, onlar diyor bir kötülük yaptıkları zaman, Araf suresi 28. ayet mealen, onlar bir kötülük yaptıkları zaman atalarımızı böyle bulduk ve bize bunu Allah emretti derler. Yani biz bunu yapıyoruz ama baksana herkes yapıyor. Hocası da yapıyor, şunu da yapıyor. Herkes de var bu diyor. Allah emretmese bunlar yapar mı ya? Bu insanlar Allah'tan korkar tabii ki. Hadi biz neyse de onlar yapmaz böyle bir şey. Onlara güvendiğinden aslında ne kadar kötü bir çığır açıyor birileri. Bu meseleye iyi anlamak lazım meseleyi. Diyor ki onlar bir kötülük yaptıkları zaman atalarımızı böyle bulduk ve bize bunu Allah emretti derler. De ki muhakkak ki Allah hayasızlığı, kötülüğü, ahlaksızlığı emretmez. Bilmediğiniz şeyleri Allah Azze ve Celle üzerine mi atıyorsunuz? Allah'a iftira mı atıyorsunuz diyor. Bilmediğiniz şey hakkında konuşarak. Yine bir başka ayet-i kerime Nahl suresi 116. ayet. Dillerinizin yalan yere vasıflandıra geldiği şeyler için dillerinizin yalan yere nitelendirilmesiyle şu helal şu haram demeyin. Sonra Allah Azze ve Celle'ye iftira etmiş olursunuz. Şüphesiz ki Allah'a yalan uyduranlar kurtuluş bulamazlar. Yani sen bir hata, bir günah işliyorsun ve bununla kalkıp Allah Azze ve Celle'nin böyle söylediğini, böyle emrettiğini ya da Allah bunu helal kıldığını ya da Allah bunu haram kıldığını. Tamam, Allah haram kılmış ama böyle durumlarda yapılır. Nereden söylüyorsun? Nereden yapıldığı yazıyor? Nereden okuyorsun? Hatta bir sizin de bir kitap var da siz o kitaptan mı okuyorsunuz bunları? Allah Azze ve Celle ehli kitap bu konuda veya da o konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmayan, inat eden toplulukları bu şekilde uyarıyor. Neye göre konuşuyorsunuz diyor. Sizin yanınızda bir kitap var da ondan mı söylüyorsunuz? Allah Azze ve Celle gönderdiği bir tane ilahi kitap var. Peygamberi ve onun sünneti var. Ve onun yolunda giden alimler var. Yani bütün bunlar dururken ekstra bir yol üretiyorsun. İslam'a ait hiçbir bilgi yok. İşte bütün bunlar hepsi cehaletimizin bizim başımıza açmış olduğu zararlardır. Bu cehaletin dünyadaki zararlar, bir de bunun ahiretteki zararı var ki Rabbim her birimizi inşallah cehaletten kurtarıp Rabbimizin huzuruna giderken inşallah onun razı olduğu bir kul olarak ona huzura çıkmayı nasip etsin. Özellikle Allah Azze ve Celle'nin dualarımızı kabul etmesinden ziyade bizim dualarımız Allah'ın razı olduğu dualar mı? Ne istiyoruz Allah'tan? Neyi istiyoruz Allah'tan? Allah Azze ve Celle'ye bizi Müslüman kılmasını, bizim Müslüman olmamızı, Müslüman olarak ölmemizi mi istiyoruz? Yoksa Allah Azze ve Celle'den onun rızasını kazanmak için yapmış olduğumuz amellerin kabul edilmesini mi istiyoruz? Yoksa Allah Azze ve Celle'nin ne emirleriyle ne yasaklarıyla hiçbir işimiz yok. Dünyadaki zevkimiz, çıkarımız, nefsimiz dünyayı daha iyi nasıl yaşarım? Dünyada dolu dolu nasıl kalırım? Bunun için mi Allah Azze ve Celle'den dua ediyoruz? Dua istiyoruz. Şimdi bazı insanlar çok yaşamayı isterler. Oysa ki çok yaşamak dünya hayatında çok mutlu olacağın anlamına da gelmez. Çok yaşamak ahiretteki azabı da ötelemez. O yüzden dünya hayatında bizim için hayırlı olan süreç neyse Rabbimizi o kadar yaşasın istememiz lazım. Eğer fazla yaşadığımız zaman Rabbimizin rızasına daha çok yönelip ahiretteki yerimizi daha da güzelleştirme ihtimalimiz gündemdeyse Rabbimiz bunu en iyi bilendir. Ondan bunu isteyelim. Ama daha fazla kaldığımız zaman daha fazla zarara uğrayacaksak o yüzden Allah'tan bizim için hayırlı olan zamanda canımızı almasını isteyelim. Bir yakınımız öldüğünde de böyle dua edelim. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip et. Yine bir yakınımız ölüm tehlikesi yaşadığında, ölümüne sebep hastalığa yakalandığında, yani bir hastalığa yakalanmış ki o hastalığa yakalananlar tıbben genelde ölümle sonuçlanıyor. Allah Azze ve dilemesi müstesna. Yaşanılan yıllardır tecrübeyle söyleniyor. Böyle bir Rabbim eğer onun için ahiretin hayırlısıysa al. Hayırlıysa ona biraz daha zaman mühlet nasip et diye dua edebilmek. O yüzden neyin hayırlı neyin şer olduğunu biz bilmeyiz. Dünyamızdan daha çok ahiretimiz için dua etmeliyiz. Ki ahireti için dua edenlerin ayet-i kerimelerde beyan edildiği üzere kazandığını Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik ve güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bu duanın makbul ve güzel bir dua olduğunu duanın içeriğine zaman yetmeyecek, sonra bakarız. Yine aynı şekilde de duanın dünyaya yönelik, Rabbim bana da dünyada şunu ver bunu ver diyor ki dünyada ona dilediğimiz kadarını veririz ama ahirette onu büyük bir azaba atarız.
Dünyada dilediğimiz kişiye dilediğimiz kadar veririz. Yani sen dua etsen de etmesen de Allah dilediği kişiye dilediği kadar veriyor ama ahiretin sen mahvoluyor. O yüzden dünyalık istemek yerine ahiretlik isteyelim. Hem dünyamız hem ahiretimiz güzelleşsin. Ahiret değil de sırf dünyalık istersek o zaman hem dünyayı hem ahireti kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyayız ki Rabbimiz bizi böyle bir durumdan muhafaza buyursun. Evet diyoruz ve böylelikle bitiriyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.